Hafızlık yaparken her cüzden 16 sayfa biliyorum, ezberlemişim. Okuyorum, yapamıyorum. Ezberleyemiyorum. Yani ilk defa orada çok çaresiz hissettim. Diyorum ne oldu, ben nerede hata yaptım da ben Allah'ın hani tevfiki kesildi benden. 4 sayfa daha ezberlersem her cüzdan hafız oluyorum. Yani 120 sayfam kalmış bütün Kur'an'ı bitirmeme. Çalışıyorum sabahtan akşama. Anneme dedim ki ben yapamıyorum galiba. Ben bu işi bırakacağım dedim. Bana bir sarıldı annem. Oğlum dedi, bak bu iş zor biliyorsun. Dedi ki sen dedi biraz dinlen. Biz dedi hocanla konuşalım. Dinlendikten sonra da devam edince o eşik geçildi. Lakin ben bakıyorum bir analizle devam ediyorum. Ya 10'la giderken her cüzden 10 sayfa ezberledikten sonra bırakıyorlar ya da 16-17'de şeytan ordularını böyle gönderiyor. Hem manevi hem de madden, bedenen de zihnen de yoruluyorsunuz. Çünkü şuna geliyor artık olay. Bunu ezberledim, onu da ezberledim, bunu da ezberledim, ezberle ezberle bitmiyor, bıktım artık diyebiliyor. Bu şifre bana Kur'an'dan, ben okumuşum bunu biliyorum. Azmedince, tevekkül edince başarı gelir. Gelmezse demek ki benim için hayırlı değilmiş. O başardığında o şükür o kadar lezzetli oluyor ki. Çekilen dertlerin sıkıntısını düşünmüyorsunuz.